Hadi bakalım.
Sen de bu lafımı unutma.
Cansel gönlünü al çocuğun.
Boşu boşuna bir şeye takma kendini. Tamam mı? Tamam. Hadi.
Hadi görüşürüz.
Fıstık ezmesi ataydın ağzına bir tane.
Ay.
<laughs>
Ho. Hadi bakalım.
Ay, uf, unuttum.
Neyi unuttun?
Ben çağıracağım sandım ya. <laughs> Ay.
Niye bu sefer elimi sıkmadın?
Elini mi sıkayım?
Hayır. Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyiyim. <clears throat> Yani...
Bordo giymişsin ben aynen.
Aa evet. <laughs> Dün kötü bitti birazcık.
Ya. Ben bilmiyorum niye bu duygulara kapıldım. Ama inan içimde öyle bir şey yok. Hani
Ben sadece neyi gördüm biliyor musun? Sen belli kalıplara sokulman istendiği zaman değişiyorsun ve bundan çok mutsuz oluyorsun. Yani senin kendin olman lazım. Senin kendin olmaktan çıkartacak şeyler yapmak çok mutsuz ediyor. Ben bunun farkındayım. Yani benim için belki değişmek istedin ama o zaman bu seni mutsuz edecek ve bu doğal olarak beni de mutsuz edecek. Ya benim ailemin söyledikleri çok umurumda kesinlikle ve senin de tabii ki bunları dikkate alarak davranman gerekiyor. Ama bunları göz önünde bulundurarak içinden geldiği gibi davran ama göz önünde bulundurarak. Ben senden değişmeni istemiyorum. Çünkü sen değiştiğinde <laughs> baktım kendimde de fark ettiğim şey, ben daha farklı şeyler düşünüyorum. Senin elini tutmak beni mutlu ediyor. Sana sarılmak beni mutlu ediyor. Her şey dozunda güzel tabii ki. Ama sen benim sevdiğim Eser ol. Çünkü ben seni olduğun gibi sevdim ve olduğun gibi kabul ettim. Niye seni bu kadar <laughs> taktım biliyor musun? Yani o ufak hareketlerini benden biraz uzak durmanı biliyorum. Yani stresli olduğun için ve endişeliydin. O yüzden biraz benden uzak durdun. Ama şu an hatırlıyor musun sen bana ilk geldiğimde hiç aşık oldun mu diye sormuştun. Ben de sana oldum demiştim.
Bu hislerin ondan çok daha farklı olduğunu görüyorum şu an. Yani senin bana hissettirdiklerin çok farklı. Senin yaptığın en ufak şeyi o kadar çok kafama takıyorum ki ve bunlar önceden bana saçma gelen şeylerdi. Bunun adı ne bilmiyorum yani. Aşk mı bilmiyorum, <laughs> aşık mı oluyorum? Yani adını koyamıyorum. Ama seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Hala üzgünsün görüyorum. Üzgün olma. Benim seni nasıl sevdiğimi göz önünde bulundur. Seni hangi halinle sevdiğimi ve seni hala sevdiğimi. Senin mutsuz olman beni o kadar mutsuz ediyor ki acayip mutsuz ediyor. Lütfen. Bir an önce kendine gelmeni istiyorum. Söyle, bir şey söyle.
Söyleyecek bir şeyim yok. Sadece şu an sarılmak istiyorum sana. Yani işte bu.
O zaman sarıl bana.
Mm-mm.
Sarıl.
No. Sen sarıl.
Var.
Ah.
Beni dinle. Ya niye bu kadar canın sıkkın? Bak ben sana ne diyorum? Sana aşık oluyorum herhalde diyorum. Sana neler söylediğimin farkında değil misin?
Farkındayım. O yüzden sadece sarılmak geliyor içimden.
Sen beni sevmiyor musun?
Ben de seviyorum. Bundan hiç şüphem bile olmasın. Asla. Sadece senin söylediklerinin üstüne söylenecek laf yok. Sadece
Bana sakın değişme, olur mu?
no. Hislerimle, duygularımla asla. Ondan hep emin ol.
Ama seni mutsuz edecek şeyleri yapma. Çünkü senin mutsuz olman benim mutsuz olmam demek.
Ben seninle mutluyum. Ben seni gördüğüm zaman mutluyum.
Beni de kendini de mutsuz etme sakın. Söz mü? Ve dünkü gibi de bana bağırma.
Dün sana bağırmadım. Ya bitmedi daha ya. Dur ya.
Bitti ve buluşacağız gene.
No.
Hadi seni çok seviyorum, hadi.
Ah.
Seviyorum ya. Seviyorum.
Oo! İşte bu.
Seviyorum.
İşte bu. Gerçek Cansel bu. Bravo.
Ne oldu kız? Anlat bakalım.
Barışmışlar belli değil mi? Bak.
Ay.
Kelebekler uçuşmaya başlamış.
Ay kalbim.
Hadi sen de söyle.
Küt küt atıyor kalbim.
Ah kalbim ben senden çok çektim söyle.
Ah Allah'ım. Ya ben bu adamı seviyorum kardeşim.
Nedir bu halin valla sen delisin delisin.
Ay gerçekten ben herhalde aşık mı olacağım? Ay bilmiyorum yani.
Darararım. Çok seviyorum bu şarkıyı. Bu filmi de çok seviyorum.
Ay.
Eski 45'likler gibisi yok ki.
Defalarca da izledim yani. Ya kadın Bibikoğlu yani, anladın mı? Çok güzel ya.
Yani hala aynı konu.
Ne oldu kız?
Hiç yani güzel bizim sorun yok.
Nasıl geçti? İyi maşallah aman.
Süper.
Aman nazar değmesin size.
Aman değmesin.
Aman değmesin.
Ay.
Bugün Kırmızı Oda'dan gelen kişiler suratını astı.
Ben nasıl geleceğim acaba abla?
Kısmetse olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.